Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarafsız ve güvenilir haberciliği kendine ilke edinmiş, gece gündüz demeden millet ve demokrasi için çalışan tüm gazetecilerimizin yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyor, kendilerine başarılar diliyorum. Sayın Başkan, bundan tam on üç yıl önce Hakkari Dağlıca mevkiinde bulunan komando taburuna İran kuzeyinden sızan yüz elli kişilik terörist grubun saldırması neticesinde on iki askerimiz şehit olmuş, on askerimiz de yaralanmıştır. Dağlıca baskınında şehit olan askerlerimize bir defa daha Allah'tan rahmet, gazilerimize de hayırlı uzun ömürler diliyorum. Sayın Başkan, önceki dönem Sağlık Bakanlarımızdan Milliyetçi Hareket Partisi eski Kırıkkale Milletvekili Sayın Osman Durmuş'un sabah saatlerinde geçirmiş olduğu beyin kanamasından dolayı hastaneye kaldırıldığını ve durumunun e, ciddi olduğu haberini büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Buradan Sayın Bakanımıza acil şifalar diliyoruz. Tez zamanda iyileşmesini bekliyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Azerbaycan ordusu kahramanlıkla ve kararlılıkla Karabağ'ı terörist Ermenistan'ın işgalinden kurtarmak yolunda hızla ilerliyor. Geçtiğimiz günlerde tarihi Hüdafer Köprüsü'ne Azerbaycan bayrağı dikilmiş, Fuzuli, Hadrut, Cebrail, Kubatlı, Zengilan işgalden azat olmuştur. Kurtarılan şehirlerden Fuzuli'nin bir köyünde yirmi sekiz yıl aradan sonra Ezan-ı Muhammedi'nin okunduğu videolar, okunduğu video görüntüleri hepimizin yüreğini titretmiştir. Son açıklamalar göstermektedir ki Ermeni terör çeteleri büyük bir bozguna uğramıştır ve uğramaya devam etmektedir. Azerbaycan ordusu Şuşa'yı kuşatmış, Karabağ'ın böğrüne inşallah saplanmıştır. Oradan tez zamanda Ermeni çetelerini temizleyeceğine olan inancımız tamdır. İnşallah Karabağ azat olacaktır. Karabağ'ın işgalden azat edildiği bu hassas dönemde Azerbaycan Meclis Başkanı'nın daveti üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop başkanlığında, içinde Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Sayın Yaşar, Yaşar Karadağ'ın da bulunduğu ve dört siyasi parti grubundan milletvekillerinin katılımıyla Azerbaycan'a çok önemli bir ziyaret gerçekleşmiştir. Bakü'ye yapılan bu ziyaretin ziyaret sırasında Sayın Meclis Başkanımızın talebi üzerine terörist Ermenistan'ın füze atışlarıyla masum sivil Azerbaycanlı kardeşlerimizi katlettiği Gence şehrini ziyaret edilmesi son derece isabetli
Buyurunuz.
Son derece isabetli olmuştur. Bu ziyarette Meclis Başkanımız Sayın Şentop bizzat insanlık suçunun işlendiği alanlarda tüm dünyaya Ermenistan'ın zalimliğini ve vahşetini haykırmıştır. Şanlı istiklal mücadelesini yönetmiş, istiklal uğruna her şeyi göze almış Gazi Meclisimiz bu vesileyle herkese yüz yıl önce nasıl bir ruha, milli ruha sahipse bugün de aynı milli ruha ve şuura sahip olduğunu göstermiştir. Bu nedenle Can Azerbaycan'a yapılan ziyaret için başta Sayın Meclis Başkanımıza ve değerli heyetine teşekkür eder, saygılar sunarım.